Bismillahirrahmanirrahim. Yatarken okunacak süre ve ayetlerin fazileti. Bir kimse yatağına yattığı zaman Kur'an'dan herhangi bir süre okursa Allah Celle Celaluhu ona uyanıncaya kadar kendisine eziyet verme ihtimali olan her şeyden koruyacak bir meleği görevlendirir. İmam Ahmed bin Hanbel bu hadisi rivayet etmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yatağa yattığın zaman Fatiha ve İhlas surelerini okursan ölümden başka her şeyden emin olursun. El-Bezzar rivayet etmiştir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim yatmak isterse sağ tarafına yatağına yatıp Kulüvallahu ehdi 100 defa okursa kıyamet gününde Allah Celle Celaluhu o kuluna ey kulum sağ tarafımdan cennete gir buyurur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tirmizi rivayet etmiştir. İnsan yatağına girdiğinde bir melek ile şeytan hemen onun yanına yaklaşıverir. Melek ona gününün son anını hayırla tamamla der. Şeytan da şer ile tamamla der. Şayet kişi Allah'ı zikreder anarsa melek ona uykuda olduğu sürece onu korur. Kişi uyandığı zaman melek ona gününü hayırlı aç, şeytan da şer ile aç der. Şayet kişi Elhamdülillahillezi radde aleyya nefsi ve lem yumitha fi menamiha elhamdülillahillezi yumsikus semavati vel arda en tezula ve la in zalata in emsekahuma min ahadin min ba'dihi innehu kana haliman gafura. Fatır suresi 4. Elhamdülillahillezi yumsikus semâ'a en tekâlel ardı illa biizni elhamdülillahillezi yuhyil mevta ve huve alâ kulli şeyin kadir derse şayet yattığı karyolasından düşüp ölürse cennete girer. Ebu Yala hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim yatağına abdestli olarak gider de uykusu gelinceye kadar Allah'ı anar da uyursa ve sonra gecenin bir saatinde kalkıp dünyası ve ahireti için Allah'tan bir istekte bulunursa Allah Celle Celaluhu mutlaka o kimsenin dilediğini kabul eder. Tirmizi hadisi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İki haslet veya iki lüzumlu husus vardır ki bunlara uyan her Müslüman mutlaka cennete girer. Bunları yerine getirmek çok kolaydır. Bunları yapan, uygulayanlar ise pek azdır. Bunlar her farz namazdan sonra 10 tesbih, Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber. 10 defa tekbir, 10 defa hamd etmek, 10 defa Allahu Ekber getirmek. Böylece lisanla 150 olmuş olur. Mizandaki miktarı ise 1500'dür. Sonra rahat bir şekilde oturup yerini aldıktan sonra 34 defa tekbir getirir. 33 defa hamd.